Witcher 1, CD Projekt'in yalnızca 3 oyunla dev oyun firmalarını geride bırakması hakikaten çok şaşırtıcı bir şey. Ben ilk defa Witcher 1 oynamaya karar verdiğimde Cyberpunk daha yeni çıkmıştı. Özellikle Witcher 3 sayesinde adlarını herkese duyurmuşlardı. Ben de büyük bir çoğunluğun aksine seriye ilk oyundan girmeye karar verdim. İşte bu büyük bir hataydı. CD Projekt Red, Polonya'da iki arkadaşın birleşip PC oyunlarını yerelleştirip satmasıyla başlayan bu serüven, işleri legalleştirip gerçek bir şirket olmaya karar verince başladı. Kısaca bu adamlar Witcher kitaplarının haklarını alıp bir Witcher oyunu yapmak istediler. İlk başta izometrik bir RPG oyunu yapacaklardı. Hatta bugün Cyberpunk 2077'de de yaptıkları gibi karakterimizi kendimiz yapacaktık. Yani Geralt yoktu. Sonradan vazgeçip oyunu sırt kamerasına aldılar ve karakterimiz de Geralt oldu. Oyunun hikayesine bakacağız ama bu oyunun öncesinde bilmem kaç tane roman var. Onların haricinde ilk oyunun hikayesi şöyle başlıyor. Rivialı Geralt hafızasını kaybetmiş ve kaybolmuş bir şekilde uyanır. Geçmişine dair hatırladıkları bölük pörçük bazı anılardan ibaret Geralt, neyse ki çok geçmeden Witcher dostları tarafından bulunup Kaer Morhen'deki Witcher kalesine getirilir. Kendini toparlamaya başladıktan kısa bir süre sonra kale Salamander adındaki bazı haydutların saldırısına uğrar. Yanlarında bir adet de Retainer getiren haydutlar kalede büyük bir karmaşa çıkarmayı başarırlar. Bu sırada büyücü Triss Merigold yaralanır ve Salamandra'nın iki lideri Azar Javed ve Profesör tam da amaçladıkları gibi Witcher'lara yeteneklerini veren mutajenik iksiri çalmak için laboratuvara sızmayı başarırlar. Witcher'ların en sıkı korunan sırrını çaldıktan sonra kendilerine yetişen Geralt'ın dikkatini dağıtmak için Beyaz Kurt'a eşlik eden genç Witcher Leo'yu öldürüp portal açarak Kaer Morhen'den kaçarlar. Witcher'lar ve büyücü Triss, Salamandra hakkında daha çok bilgi bulabilmek için dört bir yöne doğru ayrılırlar. Beyaz Kurt Geralt daha önce prensesi bir lanetten kurtardığı Vizima'yı araştırmak için güneyi seçer. İşte hikaye böyle başlıyor. Oyunun hikayesi iyi. Zaten romanların devamını ele alıyor. Geralt bu yüzden de sağlam bir karakter. Oyunda bir RPG oyununda olması gerektiği gibi seçimlerimiz oyunu etkiliyor. Bu da güzel. Burada sıkıntı yok. Grafikler, atmosfer çıktığı yıla göre hiç fena değil. Ama şu Allah'ın cezası oynanış nedir abim? Bak mouse basılı tut sonra bırak. Yani böyle bir şeydi, hatırlamıyorum şimdi. Yalan olmasın, bayağı oldu oynayalı ama ya bu kadar berbat bir oynanış olamaz. Yani bütün oyunu çöp ediyorsun be abi. Yani neyse bir şey demeyeceğim. <laughs> Şimdi linç yemek istemiyorum ilk oyun sevenlerden ama beni oyundan soğutan en büyük şey bu oldu zaten. Witcher 1'i iki kez tekrar oynamaya çalıştım. Ama yok yani, olmadı, bitiremedim. Eminim oyunu çok seven RPG oyuncuları vardır ama bu oynanış inanılmaz kötü. Kesinlikle bir remake hak ediyor. CD Projekt Red de böyle düşünmüş olacak ki Witcher 1 remake'ini şu anda yapıyor. Witcher 2. Witcher 1'i bitirme denemelerim başarısız olunca Witcher 2 oynamaya karar verdim. İlk oyundan kazandıkları parayla tümünü nasıl daha iyi bir oyun yaparız diye kafa yoran CD Projekt Red ortaya Witcher 2'yi çıkardı. Başka bir firma olsa Witcher 1'e benzer bir oyun yapıp riske girmez. Minimum efor, maksimum kazancı hedeflerdi. Oyunda karakterimiz Geralt'ı hapiste tutsak olarak görmemize başlar. Temeria Kralı Foltest suikastı ile ilgili sorguya çekilir. Geralt koruması olarak görev yaptığı sırada Foltest'in ölümüne yol açan olayları anlatır. Ve burada hikayeyi hangi sırayla anlatacağımız bize kalmış. Bu da güzel bir detay. Bizim yanımızda suikaste kurban giden kralın ölümünden biz sorumlu tutuluyoruz. Ve adımız kral katiline çıkıyor.
Geralt oyun boyunca adını temize çıkarmaya ve kralı öldüren suikastçıyı arıyor. İlk oyundaki oynanışın aksine Witcher 2'de gerçek zamanlı bir aksiyon var. Hakikaten çok eğlenceli bir aksiyon, ilk oyundan sonra ilaç gibi geldi. İlk oyunun çekilmeyen tarafı olan aksiyon sistemini alıp çok güzel bir hale getirip Witcher 2 yapmışlar. Witcher 2 hakikaten o yüzden de oynanışı çok daha akıcı bir oyun. İlk oyunun en büyük problemini çözmüşler. Onun dışında hikaye güzel, RPG tarafları güzel, karakterleri vesaire zaten gayet güzel biliyorsunuz. Witcher 1'de de 2'de de 3'te de karakterler yani inanılmaz. O kadar fazla karakterimiz var ki yani bu adamlar nasıl <laughs> bu kadar fazla karakterimiz var benim aklım almıyor yani. Hepsine hikayesi var, hepsinin yani böyle boş NPC'ler değil yani hepsi. Grafikler güzel, çıktığı yıla göre yine fena değil. Ama bu oyunu ilk iki oyunu oynamadan Witcher 3'ü oynamış ve bayılmış birine tavsiye etmem. Çünkü haliyle oynanışı Witcher 3 kadar akıcı gelmeyecektir. Ve Witcher 3. Witcher 3'ü yeni nesil güncellemesi almış haliyle oynayıp bitirdim. Ve oyunu sevdim. Ama bu oyunun bir türlü bitmemesi beni gıcık etti. Ya bahsettiğim şey oyunun sıkıcı olması veya çok uzun olması değil. Bahsettiğim şey oyun tam bitecek gibi oluyorken tak oyun devam ediyor. Neyse diyoruz, sıkıntı değil. Hani yine tam bitecek gibi oluyor. Tak yine oyun devam ediyor. Ya bu da beni sıktı. Yani çünkü tam heyecanlanıyorum. Hop 2-3 saat daha oyun oynuyoruz. Yine tam heyecanlanıyorum. Yine 2-3 saat daha oynuyoruz. Ya bu arada suç bence oyunda. Çünkü benim son görev sandığım görevden önce bana bir uyarı vermişti. Hani yapmak istediklerini yap, öyle gir göreve tarzında bir yazı vardı. Bir kere verdi bu yazıyı. Sonra birkaç saatlik daha oynanış verdi. İnsan bu yazıyı görünce sanıyor ki oyunun son görevine giriyorum. Neyse bu o kadar büyük bir sorun değil ama hani canımı sıktı bu durum tabii. Witcher 2'den de sonra yine nasıl daha iyi bir oyun yaparız diye düşünen cdprojectred her seferinde bir önceki oyunun üstüne çıkmayı başarıyor. Witcher 3 çıktıktan sonra yavaş yavaş popülerleşmeye başladı. Çıktığı gibi patlamadı. Fakat daha ilk iki oyunu oynamamış kitle bir anda seriye Witcher 3'ten girip oyunu çok sevmişti. Hatta oyun o kadar çok sevildi ki Game of the Year ödülünü bile aldı.
The Witcher 3.
The Witcher 3 wins a total of 3 awards tonight, including Best Role-Playing Game, Developer of the Year, and Game of the Year.
Oyunun hikayesine bakacak olursak, açılış sahnesi Yennefer'ın büyük bir savaşın ortasında bilinmeyen bir tehlikeden kaçışıyla başlıyor. Ve birkaç gün sonrasında Geralt ve Vesemir'in Yennefer'ın bıraktığı izleri takip ettiğini görüyoruz. Sahnenin sonunda asıl maceramız Mavi Dağlar'dan Witcher'ların kalesi olan Kaer Morhen'deki bir odada başlıyor. Oyunun başında Yennefer'ı arıyoruz. Bulduktan sonra da oyun boyunca Ciri'yi arıyoruz. Hakikaten Ciri o kadar uzun saatler boyunca arıyoruz ki bulduğumuzdaki o sahne gözlerimin dolmasına sebep olmuştu.
Yine oyunun RPG tarafı da gayet iyi. Ben oyunu 71 saatte bitirdim, DLC'ler dahil, ama daha yapmadığım bir sürü yan görev vardı. Oyunun ilk DLC'si olan Hearts of Stone'a bakacak olursak, Geralt'ın Olgierd ölümsüz bir adamdan kontrat almasıyla başlar ve esrarengiz bir olan Man of Glass'la karşılaşmasıyla devam eder. Oyunda zaten yeni bir mekanik yok. Bunlar hikayenin devamı niteliği DLC'ler. Ama benim bu zamana kadar gördüğüm en iyi DLC'ler. Ben Hearts of Stone'un ilk başta farklı bir şehirde geçeceğini sanmıştım. Ve hatta eğer böyle bir şey olursa çok eğlenceli olacağını düşünmüştüm. Ama bu DLC'de böyle bir şey olmuyor. Ama yine de çok güzel bir macera atılıyoruz. Blood and Wine'e bakacak olursak benim ilk DLC'yi oynarken aklımdan geçen farklı bir şehirde yeni bir macera atılma fikrini bu oyunda görüyoruz. Hikayemiz Geralt'ın sıradan bir günde sıradan bir meselesiyle başlıyor. Eskiden tanıdığı iki şövalye aracılığıyla Toussaint Düşesi Anna Henrietta'nın onu çağırdığını ve bir canavar meselesini halletmesini rica ettiğini öğrenir. Daha sonra Geralt bu teklifi kabul eder ve oyunun bizi yeni bir maceraya götürüp finalini yapmaları çok iyiydi. Öncelikle Anna'nın bize vermiş olduğu ev, daha doğrusu arsa, çok iyi olaydı. Benim ana oyunda kazandığım parayı harcamak için güzel bir fırsattı. Evi geliştirmek, bahçeyi, hatta atımız olan Roach'un ahırını geliştirmek, evin içinde zırhlarımızı sergilemek, kılıçlarımızı sergilemek cidden çok iyi hissettirdi bana. Bütün eve ve bahçeyi geliştirmek için daha fazla yan görev yapmayı teşvik etti beni. Bütün görevleri bitirip, bütün arsayı geliştirmiş ve evin içinde en güzel zırhları, kılıçları sergilemiş halde oyunu bitirmek çok güzel bir finaldi. Dostlar, son zamanlarda artan izlenmelerim ve aramıza katılan yeni kişiler sırtıma daha büyük bir yük yükledi. YouTube'dan hala para kazanamıyorum ama eğer videoyu izleyen sen benim bütün odağımı YouTube'a çevirmemi sağlamak istiyorsan senden ricam kanala abone olman. Desteğiniz ve yorumlarınız için çok teşekkür ediyorum. Beni yorumlarınız motive ediyor. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
These scars long have yearned for your tender caress to bind our fortunes, damn what the stars own.
Rend my heart open, then your love profess, a winding, weaving fate to which we both atone. You flee, my dream come the morning. Your scent, berries tart, lilac sweet.